Selamun aleyküm.
Pardon?
Allah'ın selamına pardon denmez. Aleyküm selam denir. Ben Asiye Kaleli. Sağ da bravo yani. Ula başka karıya vereceğim mi? Dört kolluya bindiririm onu. Namazını kıldırmam. Kapa sen kapa. Önce vuracağım, sonra soracağım. Ne ettiniz, ne ettiniz? Oo, fesatçım, nifakçım hoş geldin. Siz üç sivri akıllı, iki yangaz bir enkaz. İki yangaz bir enkaz bir de dangoz. Kapak. Allah Allah. Aha. Suç belgesi ortaya çıktı. Tamam, sen el kaldırma. Ben saçlarını yolarım. Teker teker yolar, kara tavuk gibi öttürürüm onu. Acaba o neymiş? Gebersin korkudan. Bak bak bir de jeneratör getirmiş kadına. Oy nenem ya Rabbi. Bu gözler daha neler görecek. Ulan. Tüfeği kapıp gelsem mi? Haydi size kolay gelsin. Gerçekten mi? Kıyamet. Allah Allah ya. Şişuk gözlen bile pek güzelsin Mustafa. Güzel değilsin tamam, yakışıklısın. Ana sen hepten kaydırdın ha. Hiç yani. Bir şey dedim de ne dedim hiç bilemedim Saniye Hanım. Koskoca kaleliler evde gelin çalıştırıyor. Oy nenem oy.
Keşanını da savurma. Oy Asiyem oy.
Ne Mustafa'm ne?
Oy Asiyem oy.
Ne Mustafa'm ne?
Oy Asiyem oy.
Ne Mustafa'm ne?
Oy Asiyem oy.
Ne Mustafa? Yoksa Mustafa falan. Hayırdır kocacığım?
Asiye.
Oo, en güzel anlarımın katili Saniye. Öküz. E tamam tosun. Ben de adım öküz. Sen yumuşattın ettin onu tosun. Kız ana. Dere akar da kum kalır ha. Bu lazım. Kız Asiye o nedir? Silah Esma hiç mi görmedin? Sen kocama yenisini al. Hortlayıp gelmeyen, hepinizi doğum günü boğmayan namerttir.
Oy Asiye, oy.
Ney Mustafa'm ney? Hödük ama altın kalpli hödük. Hadi ne duruyorsun? Ağzını kapa da kalk kalk. Ayucuk. Elin karısına ne hacet? Ben de böyle kaynana varken. Yeni tek taşımı gördün mü? Koş koş Saniye Hanım. İki nefes alalım. Ya kuşukli. Hepsi senin mi? O neyi ettiniz? Geç Nifak'cığım şöyle buyur. Fitne sen de geç, ayakta kalma. Fücur terlik ister misin canım? Fitne fücur oldu fitness fücur. <laughs> Koş Naciye yenge koş.